Rüyada muz yemek genellikle kısmet, bolluk ve bereket ile yorumlanır. Tatlı ve olgun bir muz yemek, helal rızka, mutluluğa ve hayırlı bir gelişmeye işaret eder. Eğer muz tatsız ya da çürükse, beklenen bir şeyin hayal kırıklığıyla sonuçlanabileceğini gösterebilir. Bekar biri için rüyada muz yemek, hayırlı bir kısmet ve güzel bir ilişkiye işarettir. Evli biri için ise aile içinde huzur ve bereket anlamına gelebilir. İş hayatında ise kazancın artacağına ve maddi anlamda rahatlamaya delalet eder. Rüyada maymunun muz yediğini görmek, çevrende güvenilmez birinin olduğuna işaret edebilir. Bu rüya, birinin seni kandırmaya çalıştığını veya menfaat için yaklaştığını gösterebilir. Aynı zamanda çevrende bencil ya da sadece kendi çıkarlarını düşünen bir kişinin varlığına da delalet edebilir.